İftira olağanüstü. Şimdi kullara yönelik iftira ama kullar içerisinde peygambere yönelik iftira diğerlerinden apayrıdır. Neden? Çünkü nübüvvet ilahi bir tasarruftur. Eğer Allah Azze ve Celle'nin peygamberine indirdiğini siz peygamber Allah'a iftira ediyor diye sözüm ona peygambere iftira ederseniz bu Cenab-ı Hak'la ilişkilenir. Yani dediler ki مَا هَذَا اِلَّا رَجُلٌ يُرِيدُ اَنْ يَتَفَضَّلَ عَلَيْكُمْ veya اِنْ هُوَ اِلَّا رَجُلٌ اِفْتَرَى عَلَى اللّٰهِ كَذِبًا. Dediler ki bu adam sadece Allah'a iftira eden bir adam. Yani Resulullah'ı Cenab-ı Hakk'a iftira etmekle suçladılar. Bu da Resulullah'a yönelik bir iftira. Em yekulûne iftara alallâhi keziba. Yoksa onlar peygamber Allah'a yalanı mı iftira ediyor diye söylüyorlar. Böylece Cenab-ı Hakk'ın indirdiği vahyi yalanlamış oldular ve peygamberi de Allah'a müfteri durumuna soktular. Bu bütün peygamberlere yapılabilmiş ve yapıldığını gördüğümüz bir iftira biçimi. Yalan konuşuyorsun dediler. Eğer doğru sözlüysen diye başlayan pek çok abartılı taleplerde bulundular. Diğer türlü sen yalancının tekisin demek ki Allah adına konuşup üzerimize üstünlük sağlamaya çalışıyorsun. Dediler ki Hazreti Peygamberle ilgili bel kalu adgâthu ahlamin bel iftarahu. Dediler ki ya rüya çeşitlerinden bazı derin rüyalar görüyor. Sonra dediler ki bel iftirahu, hayır hayır aslında bunları iftira ediyor. Bu getirdiği Kur'an'ı Cenab-ı Hakk'a iftira ediyor. Bel huve şair. Yoksa dediler bir başka iftirada dediler ki hayır hayır kendisi iyi bir şair. Başka ifadelerde sahir, sihirbaz dediler. Bunlar Resulullah'a yönelik iftiradı. Cenab-ı Hak bu iftiraların tamamına karşılık olarak dedi ki şayet o böyle bir iftirada bulunuyorsa فَأْتُوا بِعَشْرِ سُوَرٍ مِثْلِهِ مُفْتَرَيَاتٍ. O zaman siz de oradaki on sure gibi iftira edilmiş on tane sureyi de siz getirin. Hz. Muhammed sizin gibi bir beşer, öyle değil mi? Siz de bir beşersiniz. Şu halde madem o bunları Allah'a iftira edebiliyor, siz de benzer iftiralarda bulunun bakalım. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme birileri Allah'a iftira edip kendi uydurduklarını konuşuyor. Yani Arap'ın konuştuğu saçma sapan yaveler işte dediğimiz iftiralar, bunu ta o zamankiler de söyledi. Bu zamankiler de söylüyor, kıyamete kadar da söyleniyor. Ama biz kendimizi bu iftiranın bir an için dışına çıkarıp bunun hangi tarafı olacağımıza dair makul bir cevap aradığımızda, yani böyle de olabilir Olamaz mı yani dediğimizde ölçü nedir? Böyle hani önceki hafta kutsalı konuştuk. Kutsallık bizi sorgudan, ele almaktan, incelemekten, yoklamaktan uzak tutan, öylece olduğu gibi kabul etmeye zorlayan bir mekanizmaysa, yani bundan çoğumuz haz etmeyiz. Birileri peygamberin bu söylediğinin veya bütün peygamberlerde olmuş Cenab-ı Hakk'a yönelik bir iftira olduğunu düşünüyorsa şayet, ki yaşadığımız bu dünyada gerçekten Allah adına iftira en yalancı peygamberler de çıkmış. O zaman ölçü den, ölçü nedir? Biz bu ölçüye sahipsek ayırt edebiliriz, hakka haktır deriz, yalana, batıla da batıldır deriz. Eğer ölçümüz yoksa o zaman biz hayretler içerisinde kalırız. Yani her Allah'tan konuşana evet mi diyeceğiz o zaman? Cenab-ı Hak o yüzden Hazreti Peygamber'e yönelik Allah'a iftira ediyor iddiasına çok rasyonel bir cevap verdi. Yok, benim peygamberim yalan konuşmaz, siz kim oluyorsunuz kabilinden duygusal bir cevap değil Kur'an'ın verdiği cevap. Em yekulûne tekavvele, yoksa onu o kendisi bu sözleri dizmiş mi diyorlar? Yoksa onu bu sureleri o mu iftira ediyor diyorlar. Dedikten sonra Cenab-ı Hak hemen şöyle der. O zaman siz benzerini yapacaksınız. Madem sizin gibi herhangi bir beşerin, o da bir beşer olduğuna göre, yaptığı Allah'a yönelik bir iftira söz dizgisinden ibaret ise, o zaman benzerini siz de ben de yapabilirim dediğiniz zaman kendinizi aklarsınız. Yoksa okudunuz, ele aldınız, hayır bunu bırak benim yapmamı, insanlar yapamaz. Bu söylediğimiz hem içeriği itibariyle hem nazmı itibariyle, hem kapsamı itibariyle hem verdiği gaybi haberler itibariyle. Burada şöyle bir iddia saklı: kul nasıl yapay olanı Cenab-ı Hakk'ın yarattığı ve adına bizim doğal dediğimiz şeyden ayırıyorsa, kul insanın sözünü de Yaradan'ın sözünden ayırt edebilecek potansiyele sahiptir. Nasıl kulların yaptıklarını Cenab-ı Hakk'ın yaptığından ayırıyorsak, kulların konuştuklarını da Cenab-ı Hakk'ın konuştuğundan ayırabilmekteyiz. İkisi çünkü apayrı, hiç birbirine benzemezler. Eğer bu sözlerimi duyuyorsan, duyuyorsanız ve duyduğumu, duyduğunuz bu sözlerden, yani biz Cenab-ı Hakk'ın söylediklerini o denli böyle insanlarınkiyle e, karşılaştırılacak kadar bilmedik, ele almadık, incelemedik. Dolayısıyla da yani uzaktan uzağa e, tanık olduğumuz, mealini duyduğumuz e, bir bazı ifadeler olarak görüyoruz. Bu soruya evet bu Yaradan'ın sözleri çok orijinal. Kur'an'ı böyle baştan sona bir bakıp ele alıp inceleyip evet kesinlikle وَمَا كَانَ هَذَا الْقُرْآنُ اَنْ يُفْتَرَى مِنْ دُونِ اللّٰهِ. Bu Kur'an Allah'tan gayrısı tarafından iftira edilmiş olamaz dedirtecek bir yargıya kavuşacak kadar incelemem yok açıkçası diyorsak o zaman o demin söylediğim hayretler içerisinde olan taraftayız demektir. Çünkü iddianın çürütüldüğü yerde boşa düşer. Yoksa iddia çürütülmediği zaman ortada durur. İddia, bir iddia tarafı var ve bu iddianın olumlu yahut olumlu bir karşılığı var. Biz hiçbir şey bilmiyorsak tevakkuf ederiz. O da çok iyi bir şey değil. Yani sessiz kalıyoruz, bilmiyoruz diyoruz. Öyle mi, öyle mi, öyle değil mi? Halbuki bu bizi çok ilgilendiriyor. Dolayısıyla peygambere yönelik bu iftiranın, iftiraların, onun Arap oluşu üzerinden yahut bir yetim oluşu üzerinden yahut işte Yarımada'da o zamanki e, vahşi hayatın içerisinde, karanlık cahiliyenin içerisinden bin dört yüz yıl önce gelmiş biri oluşu üzerinden hangi karikatürize edici, küçük düşürücü tabir kullanılırsa kullanılsın, buradaki iftiraya karşılık biz aynı hamasetle cevap vererek işin içinden çıkamayız. Dolayısıyla karşılık verdiğimiz yerde gel bakalım neresi bunun iftira, bunu bir insanın hem de o zamanda yapabileceğini nasıl öngörebiliriz, öngörebilirsin şeklindeki bir zeminde konuşarak ancak muhatabımıza özgüvenimizi gösterebilir. Gelen vahyin hakikatine uyandığımız için onun gerçekten Allah'tan olduğuna şehadet ettiğimizi söyleyebiliriz. Yoksa, yoksa iddia tarafının iddiasını çürütemeyiz. Ortada kalır. Elimizde buna karşılık bir şey yok gibi bir durumda kalırız. O bakımdan Allah Azze ve Celle bu tür karşı iddialara hep böyle cevap verdi. O zaman onun gibi bir kitabı siz yazın. Olmadı, başka bir ayette düşürdü, dedi ki on sureyi bi'aşri suvarin mislihi mufterayatin. Bunun gibi iftira edilmiş on tane surede ironik bir ifadeyle söylüyor. Hani iftira dediler ya, siz de hani iftira edilmiş on tane getirin bakalım. O da yetmeyince bu meydan okuma karşılıksız kalınca فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِثْلِهِ. Ondan onun gibi bir sure getirin. وَدْعُوا شُهَدَاءَكُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ. Sadece sizin kendiniz yapmak gibi bir şartımız da yok. Allah'tan gayrına kadar Benzer iddiada bulunanlar varsa onları da desteğe çağırın. وَدْعُوا شُهَدَاءَكُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ اِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Sonra kendi sıdkınızı, doğruluğunuzu burada arayın. Dolayısıyla Cenab-ı Hak çok makul bir karşı iddiada bulunuyor ve meydan okuyor. Kul alır, inceler. İşte Joram Van e, adlı e, Hollandalı dürüstçe meseleye yaklaştığı için ve ben bu kitabı alayım, bunun nasıl bir iftira dolu yani ve peygamberin sahte bir peygamber, Allah'a yönelik iftiralardan oluşmuş bir kitap getirdiğine dair incelememi bir kitap haline dönüştüreyim. Hollanda'yı, Hollanda gençliğini, hatta Avrupa'yı bu girdaptan kurtarayım diye kapanıp bu işi çalışınca bu işten Müslüman olarak çıktı. Kendi yaşadığımız çağda, yaşadığımız yıllarda olan bir şeyden bahsediyorum. Peki burada ölçü ne? Adam inceler, bakar der inceledim, hala iftira kanaatindeyim derse ne yapacağız dediğinizi duyar gibiyim. Orada bir şey yapmıyoruz. Orada onun samimiyetiyle yalancılığı hususundaki farkı Allah Azze ve Celle'nin zamanına kadar, huzura çıkacağı güne kadar kalıyor. Biz bizim kendi sorumluluğumuzla karşı karşıya kalıyoruz. Bir başkası üzerinden bunu sonuçlandıracak değiliz. Bunu kendi tecrübemiz üzerinden sonuçlandıracağız. O kendi tecrübesini kendi iman yolculuğu olarak yaşadı. Biz de kendi tecrübemizi kendi iman yolculuğumuz olarak yaşıyoruz. Okuduğumuz her ayetle birlikte bunun ancak Allah Azze ve Celle'nin sözü olabileceğine dair kanaatimiz pekiştikçe imanımız kemale eriyor. Şehadetimiz artıyor. Bu tedebbürle birlikte anlıyoruz ki bu Allah'tan gayrısı katından olamaz. اَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ. Kur'an'ı tedebbür etmezler mi dedi Cenab-ı Hak. F'yi de dikkate alırsak, yoksa hala Kur'an'ı tedebbür etmediler mi? Tedebbür etrafını dönecek şekilde kapsamlı ve bütüncül bir ele alma demek. Sonra dedi ki وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللّٰهِ. Allah'tan değil de başkası tarafından olsaydı لَوَجَدُوا ف۪يهِ اخْتِلَافًا كَثِيرًا. Onda çok yanlışlar bulurlardı. Onda çok çelişkiler, onda çok galatlar bulurlardı. Demek ki bulamayışımız üzerine neyi kuruyoruz? Onun Allah'tan olduğu gerçeğini kuruyoruz. Dolayısıyla birilerinin iftira demesi, Cenab-ı Hak buna son derece makul bir karşılık verdi. Ve bu verdiği karşılık elimizde bir ölçü olarak kıyamet sabahına kadar duruyor.
En son peygamber Allah'ın elçisi ve ona yönelik iftirayı konuşuyoruz ve bu ifade, iftiranın güncelliğini de aynı zamanda konuşuyoruz. Yani bu kıyamete kadar da devam edecek güncel bir iftira. Bizim bu iftiranın etkisinden çıkışımızın yegane yolu var, iftirayı ele almak ve iftiranın gerçekten böyle bir karşılığı olup olmadığını görmek.